Ben Sancar.
Biliyorum. Senin dağdaki abilerinle eskiden beri iş yaparız.
Bana bir teklifin varmış.
Var. Seni zengin edeceğim. Ya da istersen başka türlü ödeme yapabilirim.
Karşılığında ne istiyorsun?
Ne istediğim belli. İntikam istiyorum. Bu resimlerde gördüğün herkesin ölmesini istiyorum. Sırf bu yüzden piyasanın en iyi avcısını buldum. Kabul edersen ki bence etmemen salaklık olur. Seninle çok iyi anlaşırız Sancar. Benden iyi patron bulamazsın. Kaynaklarımın sınırı yok. Ama önce Rıza. Nasıl yapacağın sana kalmış.
Aslında bir fikrim var. Örgüte karışmış bir sivil polis var. Bugün öğrendim. Bizim hücreyi ele veren oymuş. Muhtemelen bu ekibe çalışıyor. Onu kaldırırsak işimize yarayabilir.